Arkadaşlar merhaba. Şimdi elimde kalan kadife ipleri kızım için değerlendiriyorum. Şundan tam 27 tane yapacağız. Ben biraz yaptım. Şimdi sizinle de bir yapalım. Bu arada kaç? 6 numara tığ kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar 13 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 13. Arkadaşlar hemen yanındakine batıp sık iğne yapıyorum. Bütün model bu arkadaşlar. Tam 10 sıra ördüm. Siz isterseniz daha büyük kareler elde edebilirsiniz. Ben elimdeki ipe göre, kızımın yaşına göre bu büyüklükte yapmak istedim. Bakın
Anne senin yanına geldim.
hoş geldin anneciğim. Sonuncuyu yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip döndüm. Yine sık iğne, her deliğe batıp sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
O benim yerim.
Bakın. Böyle tam 10 sıra yaptım. Yani şu an nasıl ikinci sıradayız. Sayarak bunun 10. sıra olduğunu yapabilirsiniz.
Anne.
Son kez dönüşü göstereyim. Sonra siz tamamlarsınız.
Anne. Anne.
Şimdi bakın iki sıra bitti. Yine bir zincir dönüyoruz. Yine sık iğneye devam ediyoruz.
Anne.
Geliyorum anneciğim. Bakın şu şekilde şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bakın düz. Ha siz isterseniz tek kanat çalışıp böyle tırtıklı tırtıklı da yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüz. 27 tane yapıp geliyorum. Arkadaşlar bakın yaptım geldim. Demiştim onar sıra diye kalan iplerden yaptım. Bakın şimdi ama farklı bir şey yapacağız. Şimdi 3 numara şiş, bir de Knitme'nin şeyi var. Ana kuzusu ipimiz var. Mesela ben sadece başta bir koldan göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu kol ya.
Şöyle. Şimdi bu kol ister direkt buradan başlayın, ister buralardan başlayın, siz bilirsiniz. Mesela şu ikisinden başlayalım. Mesela ama önünü arkasına iyi bakın. Bunun önü burası. Bunun da önü burası. Şimdi burada. Normal nasıl birleştiriyorsak arkadaşlar. Hemen sık iğnemi yapıyorum.
Anne.
Sık iğnemle.
Anne.
Bağırma anneciğim.
Anne. Anne bana ölmek.
Bakın. Şöyle bakın ikisini de batıp çekip ikisini bir alıyorum. Batıp çekip ikisini bir alıyorum. Bakın. Battım, çektim. İkisini bir aldım. Çok derine de batmayın. Hani amaç böyle şey tülü tülü olsun diye. Hani yok ben böyle tülü yapmak istemiyorum derseniz de istediğiniz iple yapabilirsiniz. Ben biraz görüntüsü böyle farklı olsun istiyorum. Bakın bütün işlem bu olacak. Sadece birleştirmelerinizin nereden neye olduğuna dikkat edin. Yanlış yerle yanlış yeri birleştirmeyin. Şu ipleri en son temizleyeceğim. Bakın şöyle bir görüntü. Şimdi bunu keselim buradan. Hani siz temizlemek istiyorsanız şimdi de temizleyebilirsiniz ama ben video uzuyor diye bunları en son hallediyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bu buranın. Şimdi de beyazı birleştireceğim. Bakın önüm burasıydı. Burası arkam. Şurası önüm. Bakın şöyle şurayı birleştirelim sizinle. Şimdi bir kere daha göstereyim. Sonra kalan bütün hırkayı birleştiririm. Gelirim. Bakın şu ucu kaçırmayın. Şuradan sabitliyorum ucu. Bakın her deliğe olur. Biraz yoğun olsun derseniz iki delikte bir olur. Hani aynı deliğe iki yere batabilirsiniz. Hani o sizin artık görüntüyü nasıl istediğinize bağlı. Şimdi bakın iki kere yapıyorum. Aynı yere bir daha battım. En sonunda kenarlarını lastik yapacağız arkadaşlar.
Bakın tamamen bu mantık. Birleştiriyoruz. İsterseniz dikebilirsiniz. Yani hem ipleri değerlendirmek istedim, hem de farklı bir model. Bakın kaçırdım. Bu ipin buna dikkat edin. Kaçırdığımızda sıkıntı yaşayabiliriz. Şunu aradan aldım. Bakın. İki tane yapayım. Daha güzel duruyor bence. Bakın şimdi şurayı da bir kopartayım. Bakın. Şuradan da şimdi şunu da üçünü birleştireyim. Ondan sonra şu iki yanı yapacağım. Mesela kol bitmiş olacak. Bütün hırkayı birleştiriyorum. Bakın önlere ben üçer tane yaptım. Arkada 9 tane. Kollarda bir ön bir arka olarak ikişer tane yaptım. Siz kendi ölçünüze göre büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi hepsini şunu birleştireyim, geliyorum. Arkadaşlar bakın diktim. Burası önü, burası pardon burası önü, burası arkası. Koyu renklerde sanki daha güzel duruyor. Bakın şöyle. Mesela bu şöyle kol olacak. Arkadaşlar bakın bitirdim ve geldim, birleştirdim. Bakın önce 3 3 sonra yanlarını. Bunları 3 3 yaptım. Arkaları da bakın 3 3 sonra birleştirdim. Sonra bu üstü birleştirdim. Sonra burayı ikisini birleştirdim ve sonra da kolu döndüm. Yani bütün gibi oldu. Şimdi bu 1 ve 2 yaşa daha uygun arkadaşlar. Benim kızım şu an 2,5 yaşında. Biraz crop gibi kaldı. Normalde ben şişle kenarlarını yapacaktım. Ama bakın o kadar ipim kalmadı. Yani şöyle sıktığımda az bir ipim var. Şöyle bakın. Böyle bütün her yeri döneceğim. Burayı da böyle iki parmak iki parmak gibi yapayım ki fermuar takacağım. Çünkü çok beğendi. Biraz kullansın istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan başlayacağım. Bakın böyle döneceğim. Hop geleceğim. Ya tekrar böyle devam ederim ya da geri döner böyle yaparım. Şimdi şu birleştirmenin aynısını yapacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. İpim kalırsa bir de en son kollarını yapacağım.
Bakın sadece burada tek sıra değil birkaç sıra gideceğim. Bir deliğe de iki tane batıyorduk, unutmayın. Hani videoyu da böyle çok uzatmak istemiyorum aslında. Birleştirdiğimiz şeyin aynısını yapıyoruz. Sadece ben bütün yapacağım arkadaşlar. İsterseniz önce siz alt tarafı sonra yaka kısmını da yapabilirsiniz. Yani tamamen aslında bu sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey oluyor. Şimdi bakın burası düz, bir şey yok. Ben şurayı bitireyim. Şu dönme kısmında yine geleyim. Bakın arkadaşlar bu sırayı bitirdim. Şimdi köşedeyim. Şu köşe ipini saklayacağız. Şimdi burada hani normalde iki tane batıyorduk ya. Üç tane falan batalım. Şu ip niye çıktı şurada? Onları da yakacağım arkadaşlar. 3. Bakın. Dördüncüyü de hemen yanındakinden geçirdim. Zaten hep iki tane yapıyorduk. Hani kasmaması, sıkmaması için bir daha yine 2 2 bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın alttan şuradan başladım. Şöyle yapıyorum. İkinci sırayı dönerken gösteririm. Burada da hiçbir şey yok. Bakın şöyle tutacağız. Normal geçeceğiz. İsterseniz burada da 3 kere batabilirsiniz dönüş diye. Bazı yaptığım işlerden gerçekten çok zevk alıyorum. Bu da gerçekten onlardan bir tanesi. Bakın arkadaşlar. Ön görüntü bu. Şuradan şey kaçırmadan döndüreyim. Bakın arkada da işte kahverengi ve yeşil kullandım şuralarda. Ama genel anlamda pembe tonlarında oldu. Çünkü kızım bir pembe <laughs> delisi. O pembeyi daha çok görsün diye pembeleri öne koydum bu arada. Şimdi bakın şuradan başlamıştım, böyle dönmüştüm ya. Ama bakın buna fermuar koyduğumda böyle büzüşecek. O yüzden ben işte ip bitene kadar, yani bir sıra daha dolar diye düşünüyorum. Hiç bakın buradan zincir çekip geri dönmüyorum. Tek yapmanız gereken bakın. Şuradaki zincirleri gördük mü? Bunlara batmak. Alta değil. Bunlara batalım ki sıra büyüsün.
Bakın şurada hemen o boşluklara batıyorum. Bakın hemen zaten bir sıra fark oldu bile, görüyor musunuz? Şu daha az, şurası daha çok gibi. Şimdi bitene kadar böyle yapacağım. İplerimi yakacağım ve geleceğim. Arkadaşlar bakın burayı bir kere dönmüştük ya, bir kere daha döndüm.
Konuşuyorum.
Fermuar yaparsam çok küçük olacak. Çünkü yaş böyle bir yaş iki yaş arası. Benim kızım 2,5 olduğu için küçük geliyor. Bir tane de buraya kollarına da yaptım en son. Aynı ekleme olduğu için uzatıp uzatıp her şeyi aynı göstermedim. Ama ben gerçekten çok beğendim. Siz de beğendiyseniz beni takip etmeyi unutmayın. Güneşin üstüne de giydirip ekleyeceğim. Şimdiden herkese kolay gelsin.